Merhaba arkadaşlar. Dell Türkiye bugün düzenlediği toplantısında Android işletim sistemli ilk tablet serisi Venue'yu duyurdu. yedi ve sekiz inç ekran seçenekleriyle gelen ürünler hakkında ilk bilgileri sizlerle paylaşmamız gerekirse sekiz inçlik Venue tablette bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz çözünürlük bulunuyor ve bu bir I P S L C D ekran. Bu teknoloji aynı zamanda yedi inçlik Venue tablette de mevcut. Yaklaşık dokuz buçuk milimetre kalınlığında olan tablet üç yüz yetmiş iki gram ağırlığında ve bünyesinde Wi-Fi, Bluetooth dört sıfır ve üç G gibi bağlantı özelliklerini de bulunduruyor. Venue tablette Intel'in çift çekirdekli iki gigahertz değerde atom işlemcisi kullanılıyor. Bunun yanında iki gigabayt D D R iki RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafızası da bulunuyor. Ayrıca microSD kart girişi de mevcut. Ayrıca cihazın ön kısmında iki megapiksel, arka kısmında da beş megapiksel değerinde olmak üzere iki tane kamerası mevcut. Android dört nokta iki nokta iki işletim sistemi bulunduran tablet tam şarj ile yaklaşık sekiz saatlik bir kullanım vaat ediyor. yedi inçlik model de tıpkı sekiz inçlik model gibi dokuz buçuk milimetre kalınlığında ancak biraz daha hafif üç yüz on beş gram. Bunun yanında bu cihazda bir nokta altı gigahertz değerinde çift çekirdekli yine Intel'in atom işlemcisi ve iki gigabayt RAM bulunuyor. Dahili hafızası on altı gigabayt iken bunun yanında microSD kart desteği de bulunuyor. Kameralarına baktığımızda bu cihazın ön kısmında V G A, arka kısmında da üç megapiksel değerde kameralar bulunuyor. Yine bağlantı seçeneklerine baktığımızda Bluetooth dört sıfır, Wi-Fi ve üç G gibi seçenekler Venue'nun yedi inçlik tablet modelinde de bulunuyor. Tasarım malzemesi olarak yine sekiz inçlik modelde olduğu gibi bu modelde de mat ve dayanıklı bir plastik malzeme kullanılmış. Böylelikle tutuş hissi oldukça rahat ve kaymalara karşı önlem sağlanmış. Şarj süresi ise yaklaşık yedi saat. Bu iki ürünün de ekonomik fiyatlara önümüzdeki günlerde ülkemizde satışa sunulması bekleniyor. Biz de yapacağımız incelemelerle bu ürünlerin daha fazla detayını sizlerle paylaşıyor olacağız.